Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
AK Parti Balıkesir Teşkilatı bayramlaşma törenini parti binasında gerçekleştirdi. Bayramlaşma törenine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Edip Uğur, Milletvekilleri Cemal Öztaylan, Tülay Babuşçu, İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, Merkez İlçe Başkanı Recep Şeker, İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir, Gençlik Kolları Başkanı Zafer Dağarcıkoğlu, İGM Başkanı Ramazan Bahçıvan ve çok sayıda partili katıldı. Samimi bir ortamın oluştuğu bayramlaşma töreninde kısa kısa konuşmalar yapan milletvekilleri ve il başkanları Balıkesir halkının ve partililerin Ramazan bayramlarını kutladılar.
Biz her zaman vatandaşımızın yanındayız, arasındayız. Taleplerini karşılama devamlı gayret içerisindeyiz. Tabii böyle de bir teşkilat olduğu zaman başarılı olmamak mümkün değil. İnşallah 2014'te de başarılı olacağız yerel yönetim seçimlerinde. Evet, ben yeniden sizin hepimizin ve İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Allah'a şükürler olsun ki bu makamlara geldik. Müslüman Türk milletine hizmet etmeyi Rabbim bana nasip etti. Büyüklerimiz uygun gördü, milletimiz de seçti. Büniyel İslamu ala hamsin şehadetin diyor. İslam'ı beş temel kaide üzerine bina etmiş diyor Allah. Altıncısı haddini bilmek. Yedincisi de haddini bilmeyenlere haddini bildirmek. Bizim bütün temennimiz haddimizi bilmek. Haddini bilmeyenlere de haddini bildirenlere teşekkür ediyorum. Bayramınızı tekrar kutluyorum saygılar.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, değerli milletvekili arkadaşlarım, İl Başkanım, İl Genel Meclisi, Merkez İlçe, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanlarım, değerli yönetimleri, bu mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur, mutluluk ve barış içerisinde nice birlikte bayramlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sizlerin, Balıkesirlilerin, aziz Türk milletinin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını da hem şahsım adına hem Balıkesir İl Teşkilatım adına tebrik ediyorum, kutluyorum.